Sevgili seyirciler, yanımda castrolfordteam Türkiye takım pilotu EFEHAN YAZICI var. Onlar da zorlu Rally Bodrum'u tamamladılar. Evet. Zordu, etaplar biraz kırıcıydı. Çünkü özellikle ilk gün biraz tozlu, mıcırlı yollar vardı. Kaygandı zemin aslında. Neler yaşadınız dün ve bugün?
Yani stratejimiz, yine sen seviyorsun stratejileri dinlemeyi. İlk gün ilk etap gerçekten çok kötüydü. Çünkü düz yolda 6 yani 5 bitik giderken araba süzülüyordu resmen, yolda kayıyor, düz yolda kayıyordu araba. İlk gün çok vakit verdik ama 2-3 etap yani gerçekten çok hızlıydık. Tempomuza çok inandım ben. Gürkal abinin notuna, okumasına, tecrübesine çok inanarak gittik.
Doğru, çok tecrübeli pilot aldın yanına koltuğda.
Tabii. <laughs> Evet, Gürkal abi sağ olsun, bayağı bir tempomuzu arttırdık.
Çok
Ya bizim kerkelenimiz R5'ler değildi. Rally 2'leri yakaladık, geçtik. Onlar ayrı mesele ama Ali'ydi bizim her zaman.
Evet.
Kilometrede ne kadar düşürebildiğimize baktık ve bir saniyenin altındaydı genel olarak etap sürelerimiz. Ve bu bizim için çok ümit verici.
Güzel.
Çünkü asfaltıma inanmıyordum. Bu bana çok ümit verdi.
Çok iyi.
Bizim için çok yüksek tempo, çok güzel geçti. Power Stage'de zaten saniye değil saliseler konuştu. Hani bakarsak böyle bir biz 3-4 saniyenin içinde 10 kişi <laughs> falan var. Ali ile tabii.
Gerçekten rekabet üst düzeydeydi yani. Çok yakın.
Yani 3-4 kişi bir 2 saniye 3 salise arayla ya bizim için çok keyifliydi.
Evet.
Seyirciye de size de çok güzel görüntüler verdiğimize inanıyorum.
Öyle gerçekten.
Ama burada en büyük tabii ki teşekkür ve tebriği arabamız ve takım mekanikerlerimiz hak ediyor. Çünkü arabamız çıt etmedi gerçekten. Hani bu sıcakta, bu zorlu koşullarda, asfaltta arabamız çok sağlamdı. O yüzden castrolfordteam takım mekanikerlerine, takımına ve sponsorlarımıza çok teşekkür ediyorum. Yani bu şartlar altında Serdar Bostancı'ya da ayrı bir teşekkür etmek gerekiyor. Çünkü hala yarışabiliyoruz. Bir sonraki yarış muhtemelen tempomuz birazcık daha artacak Yeşil Bursa Rallisi'nde. Görüşmek üzere. Herkes kendine iyi baksın.